Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz ikinci dersimize. Birinci dersimizde ne yapmıştık? Elifba üzerine çalışma yaptık. Çoğu arkadaşınız bayağı bir güzel gelişme gösterdi. Şimdi ikinci dersimiz genel ahlak kurallarıyla ilgili. Anne ve babanın üzerimizdeki hakkı, bizim de anne ve babamız üzerindeki hakkımız, hukukumuz. Çocuklar, inancımızda, genel ahlak kurallarımızda anne ve babanın hakkı çok büyüktür. Onun nedenlerini sizlere aktaracağım. Kur'an-ı Kerim'de Lokman Suresinde Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Anne babanıza üf dahi demeyin. Üf yani bir tepkidir üf kelimesi. Bir bıkkınlığı ifade eder, bir rahatsızlığı ifade eder değil mi? وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Onlara karşı asla çıkışmayın. Hiçbir şekilde çıkışmayın. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ati'ul valideyn velev kâna kâfirayn. Eğer anne babanız kafir olsa dahi onlara itaat ediniz. İtaat ediniz. Peki neyde itaat edeceğiz? Neyde itaat etmeyeceğiz? Eğer annemiz babamız bizi kötü bir işe sokmaya çalışıyorsa, mesela hırsızlık yaptırmaya çalışıyor gibi kötü veya yalan söyletmeye çalışıyor, kötü bir özellik katmaya çalışıyorsa annemiz babamız bize, biz onlara bu konuda itaat etmeyiz ama itaat etmezken de onları kıracak hal hareketlerden sakınırız. Mesela annem babam puta tapıyor veya başka başka kötü bir özelliği var. Olabilir bunlar yaşanan şeyler. Kötü şeyde açıkçası şunu söyleyeyim. Kötü olan şeyde anne babanıza itaat etmeme hakkınız var. Ancak diğer bütün konularda itaat etmeniz lazım. Bir de itaat edilmemesi gereken şeyde de bunu yaparken onları kıracak hal hareketten de çekinmemiz gerekir.
İmam Cafer Sadık kaçıncı imamımız? 6. imam. 12 imamların kaçıncısı? Elif altıncısı. Kim? İmam Cafer Sadık. Selamullah aleyh. Buyuruyor ki eğer üf kelimesinin altında bir kelime olsaydı söylenmesi gereken Yüce Allah onu Kur'an-ı Kerim'de söylerdi. Ne demek yani? Ne demek yani annemize babamıza tepkisel olarak üf dahi demememiz lazım çocuklar. Öyle bir hak hukuk var. Peki İmam Ali Zeynel Abidin, Allah'ın selamı üzerine olsun. Kaçıncı imamımız? Kaçıncı imam? Dördüncü imam. Bakın İmam Ali, İmam Hasan geliyor, sonra İmam Hüseyin, sonra kim geliyor? İmam Ali Zeynel Abidin. İmam Hüseyin'in çocuğu. Bu bizim imamımız. İmam ne demek? Önderimiz, yani kılavuzumuz, yani örnek almamız gereken şahsiyet, değil mi? İmam Zeynel Abidin'in bir risalesi var, hukuk risalesi. Yani haklarla ilgili kimin ne hakkı var? İşte o risalede anne ve babamızın üzerimizdeki hakkını açıklıyor, bizim de onlar üzerindeki hakkımızı açıklıyor. Bunu bilmemiz lazım hepimizin. Yani bunlar çocuklar genel ahlak ilkeleri içerisinde olması gereken şeyler. Çünkü ben bakıyorum maalesef son dönemlerde bu bilgilerden mahrum kaldık diye bazı çocuklar anne babalarına karşı çok kötü davranıyor. Bazı anne babalar da çocuklarına karşı nasıl davranılması gerektiğini maalesef tam olarak bilmiyor. Durum böyle olunca sonuç kötü oluyor. Mesela nasıl sonuçlar çıkıyor ortaya? Bakıyorsun çocuk annesine babasına hakaret ediyor, saygısızlık yapıyor. Anne baba da eğer bu davranışları iyi bilmiyorsa, nasıl davranması gerektiğini iyi bilmiyorsa çocuğa zarar verecek şeyler yapıyor ve ortaya ne çıkıyor? Bir kaos çıkıyor, değil mi? Siz de sanırım böyle şeylere şahit oluyorsunuz. Peki ilk önce şundan başlayalım o zaman. Babamızın bizim üzerimizdeki hakkı ne? Nedir? Babanın evdeki rolü nedir? Baba bizim kültürümüzde de, inancımızda da aile reisidir. Ailenin lideridir. Kurucu lider çocuklar. Değil mi? Mesela ailede en çok kime güveniriz? Güç açısından sadece, diğer konularda değil. Kime güveniriz Utku? Aile içinde en çok babana veya annene. Evet, Furkan kime güvenirsin en çok?
Anneye de güveniriz tabii bu. Anneye güvenmediğimiz anlamına gelmiyor. Ama güç ve koruma açısından diyorum. Yani lider olarak, ailede lider olarak kimi görüyoruz daha doğrusu? Kimi görüyoruz? Babayı görüyoruz. Biz bu kültürle yetiştik. Peki ilişki alaka açısından kiminle aranız daha çok iyidir? Anneyle baba, anneyle mi daha çoktur, babayla mı? Bazıları babayla, bazıları anneyle. Normal, doğal bir şey bu. Bu iletişimle alakalı bir şey. Ama genelde anneler çok etkili çünkü anneler ile çocuklar arasındaki duygusal bağ genelde daha fazla oluyor. Daha fazla oluyor. Şimdi İmam Ali Zeynel Abidin baba hakkı konusunda ne buyurmuş? Ona bakıyoruz. Bakın ne buyuruyor. Şunu iyi bilmen gerekir ki o senin aslın ve kökündür. Kim? Baba. Baba bizim aslımız ve kökümüz, temelimizdir. Eğer o olmasaydı sen de olmazdın. Demek ki senin varlığının nedenidir baban. Varlık nedenin kim?
Baba.
Peki. En büyük nimet nedir? Allah'ın bize ihsan ettiği en önemli güzel özellik ne? Var olmamız, varlığımız değil mi? Bu var olmak çok önemli. Var olmayan ruhlar yok mu? Var. Ama biz varız. Neden biz varız? Çok büyük bir lütuftur bu bize Allah tarafından. Varlık halinde bulunmak. Biz varız. Allah bizi var etti. Ama Yüce Allah bir şeyi var ederken nedensellik ilkesine göre var ediyor. Yani bizim varlık nedenimiz var. Kim o? Babamız. Bunu iyi bilmeniz gerekiyor diyor. Eğer o olmasaydı sen de olmazdın. Yeryüzünde gördüğün her hayrı elde etmen onun vesilesidir. Yani ne kadar güzel özelliğin varsa veya ne kadar güzel şeye sahipsen onun asıl nedeni kimdir? Babandır. Neden? Çünkü genelde anneni dahi o seçmiştir. Tabii bu annenin de onu seçmeyeceği anlamına gelmiyor ama kültürümüzde genelde baba tarafı seçer. Anne, kim senin annen olacak? Sana anne seçiyor ve sana iyi bir anne seçmesi çok önemli babanın. Kurucu dediğimiz babadır.
Yeryüzünde gördüğün her hayrı elde etmen onun vesilesidir. Bu sebeple Allah'a hamd et ve babana şükret. Ne yapmamız lazım? Evet, babamıza teşekkür etmemiz lazım. Babamıza şükran içerisinde olmamız lazım. Bu bir. Ona muhalefet etme ve gücün yettiği sürece ona itaat et. Kime itaat et? Babana. Muhalefet etme. Bir görev verdiği zaman baban, yap onu. Reddetme. İsyan etme hemen. Bir iş verdiği zaman bil ki onun hem senin için hem sizler için, yani aileniz için bir hayır var. Hemen isyankar davranma. Biraz sabırlı ol. Ancak Allah'a isyanda sana emretse o konuda ona uyman gerekmez. Hangi konuda uyman gerekmez? Allah'a isyan etmek. Nedir Allah'a isyan etmek? Yani git hırsızlık yap. Bu Allah'a isyandır. Değil mi? Git şunu vur. Git şunu şöyle yap. Git şöyle, yani nerede kötü bir şey varsa o Allah'a isyandır. Dolayısıyla Allah'a isyan konusunda itaat etmeme hakkımız var. Ama diğer konularda, mesela Hüseyin, bakkala gider misin? Git bize ekmek getir. Ne yapman lazım senin? Tamam babacığım, tamam anneciğim. Git, tabii ki giderim. Hüseyin şunu getirir misin? Tabii. Elif git bana su getir dediği zaman annen ne yapman lazım? Evet, tamam. Ve verdikten sonra suyu beklemen lazım. Bardağı alıp yerine koyacaksın, yıkayacaksın. Ya böyle önüne atar gibi böyle şey. Çünkü bazen böyle şeyler de görüyoruz. Olmaz. Utku, ders çalış. Dersini yap. Hatırlattı. Telefondasın. Ne yapman lazım? Ders çalışman lazım. Değil mi Yusuf? Peki. Ama bunun dışında her şey işte diyor, yani Allah'a isyan konusu dışında diyor, her konuda anne ve babanıza ne yapın? İtaat edin. Anne hakkı. Yine İmam Ali Zeynel Abidin anne hakkını bakın nasıl anlatıyor, bize aktarıyor kısa bir şekilde. Anne hakkı şunu bilmendir ki o seni hiç kimsenin kimseye katlanmayacağı bir yerde bir şeye katlanarak taşıdı.
Şunu iyi bilmen gerekir ki annen seni hiç kimsenin kimseyi taşıyamayacağı yerde karnında taşıdı. Kim kimi karnında taşır? Sadece anneler çocuklarını karnında taşır. Peki siz karnınızda taşıyabilir misiniz annenizi? Demek ki burada farklı bir özellik var. Seni kendi canından besledi. Kim? Annen seni canından besledi. Kendi kulağıyla, gözüyle, eliyle, ayağıyla, saçlarıyla, kalbiyle, bütün uzuvlarıyla seni korudu. Annen seni korumak için kendini dahi feda eder. Değil mi? Sen peki acaba onun için kendini feda eder misin? O kadar değil. O çok rahat bir şekilde bir anne çocuğu için kendini feda eder. O kadar koruyucudur anneler. Bazen o kadar koruyucu davranırlar ki zarar dahi verirler çocuğa. Böyle bir duygusal bağ var anne ile çocuk arasında. <clears throat> Bütün bunları sevinçle değil katlanarak yaptı. Yani bütün bu zorluklara katlandı. Karnında taşıdığı müddetçe ağırlaştı. Senin uğruna uykusuz kaldı annen. Sıcaklara, soğuklara sabretti. Bütün bunlara rağmen senin sağlıklı doğman için sevgiyle dayandı. Sonra Allah'ın dünyaya gelmeni sağladığı vakit senin tok ve susuz olmaman için üstünü örtmek, altını temizlemek, aç ve çıplak kalmaman için uğraştı annen, baban da aynı şekilde. Kim temizledi bebekken sizin altınızı? Anneniz. Değil mi? Ne kadar şeye katlanmış değil mi? Ne kadar iğrenç o altına yapmış çocuk. Anne geliyor ve onu temizliyor ve yıkıyor. Kim yapıyor bunu? Anne. Peki o kadar böyle bizi melek gibi koruyan bir annemiz, ona karşı nasıl davranmamız lazım? Evet, düzgün ve saygılı davranmamız lazım. Hatta melekten daha çok koruyucudur anne. Geceleyin hastalandığınızda anneniz sabaha kadar uyumaz. Başınızda bekler. İyileşmeniz için dua eder. Gözüne uyku girmez. Hastaneye alır, ilacını alır, seni sarmalar, kucağına alır, öper. Kim yapar bunu? Anne. O kadar iyilikten sonra peki bizim annemize karşı bağırmamız, saygısızlık etmemiz, isyan etmemiz doğru bir hareket olur mu çocuklar? Bütün bu şeylere katlanıyor baba, anne. Bakın baba o kadar çaba harcıyor ki hayatta.
Çok çaba harcıyor. Bazı babalar çocuklarının geçimini sağlamak için çalışırken iş kazasında sakatlanıyor veya ölebiliyor. O kadar bir fedakarlık yapıyor baba. Anne de aynı şekilde elinden geldiğince çocuğunu en güzel şekilde yaşatmak için çaba harcıyor. Peki bütün bu iyiliğe karşı, bu güzelliğe karşı, bu çabaya karşı bizim ne yapmamız lazım? Annemize babamıza yardımcı olmamız gerekmez mi? Anneye babaya karşı saygılı olmamız gerekmez mi? Biri sana iyilik yaparsa sen ona kötülük mü yaparsın? İyilik yapman lazım. Kaldı ki bu sana iyilik yapan sıradan biri de değil. Herhangi bir arkadaşın da değil. Senin annen baban, yani senin var olmana neden olan kişi, kimse. Bakın bunu işte imamlarımız o kadar güzel anlatıyor ki bize. Bütün bunlara rağmen senin sağlıklı doğman için sevgiyle dayandı diyor. Evet, sonra Allah'ın dünyaya gelmeni sağladığı vakit senin tok ve susuz olmaman için üstünü örtmek, altını temizlemek, aç ve çıplak kalmaman için uğraştı. Çaba harcadı anne. Sen onunla doydun. Onunla susuzluğunu giderdin. Onun eliyle korundun. Seni korudu. Şunu bil ki annene şükür ve iyilik hususunda gücün yetmez. Yani ne kadar iyilik yapsan dahi anne ve babana karşı hakkını ödeyemezsin. Nasıl olur da isyankar davranırsın peki, bu doğru mu böyle? İsyankar davranman, söz dinlememen. Bir defa anne babanız bir konuda size bir şey söylüyorsa, size bir emir veriyorsa kim için yapıyor bunu? Sizin için, senin iyiliğin için. Mesela kalk ders çalış diyor anne. Kim için? Senin için. Çünkü senin geleceğin şekilleniyor çalışıp çalışmama konusunda. Çalışırsan ne olur? Başarılı olursun. Yeni şeyler öğrenirsin. Kişilik özelliklerin, karakterin zenginleşir. Ama tembel tembel hep telefonda kalırsak, hep sosyal medyada kalırsak bu bizi çok <clears throat> kötü ve olumsuz yönde etkiler. Evet çocuklar. Onun hakkını gereği gibi eda edemezsin diyor imam. Ancak Allah yardım ederse edebilirsin. Yani anne ve babanızın hakkını ödemek için Allah'tan yardım dileyin. Şimdi özet olarak neyi öğrendik bugün? Baba insanın varlık sebebidir. Onun hakkı itaat, saygı ve şükürdür. Neymiş çocuklar? Baba İnsanın varlık sebebi bir, bizim varlık sebebimiz kim? Kim? Baba kimdir bizim varlık sebebimiz? İkincisi onun hakkı itaat ve saygıyla, şükürle mümkündür. Onun hakkını nasıl eda ederiz? İtaatle, saygıyla ve teşekkür etmeyle. Peki yeterince teşekkür ediyor muyuz acaba? İtaat ediyor muyuz? Kendimize soralım. Elif, Furkan, Hüseyin, Musa, Cafer, Yusuf, Adnan, Mehdi, anne babamıza gereğince itaat ediyor muyuz? Teşekkür ediyor muyuz? Kendimize soralım. Hüseyin, yaptığın hata, ayağa kalk bakalım. Anne ve babana karşı yaptığın hatalar nedir?
Mesela dediğiniz gibi ben de onlara karşı çıkarım bazen.
Evet. Sen de mi? Peki Mehdi, yaptığın hata nedir? Hatalardan bir tanesi anneye babaya karşı.
Hocam ben de Hüseyin'den.
Öyle mi? Peki Hüseyin, diğer Hüseyin?
Hocam,
Anne babaya karşı yaptığın hata var mı?
evet hocam var.
Ne gibi?
Hocam bazenleri kendisine, yani nasıl desem, bazenleri kendisi sözünü dinlemiyorum.
Ha, söz dinlemiyor. Peki Utku hiç hata yapıyor mu anne babasına karşı acaba? Bu verdiğim ölçüler doğrultusunda. Ne gibi mesela Utku? Yaptığın hatalardan bazılarını bir aktar bize bak. Hüseyin'le mesela Elif söyledi.
Karşı çıktım hocam.
Karşı çıkmak, söz dinlememek. Yusuf?
Ben her gün söz dinliyorum.
Aferin Yusuf'a. Yusuf tam söz dinliyor çocuklar. Aferin. Musa? Annen bakkala gönderdiği zaman itiraz etmeden gidiyor musun?
Bazenleri itiraz ediyorum. O da yorgunken hocam ben 3'te dönüyorum.
Evet.
Dersim.
Tabii bu seni haklı kılmaz. Sen gençsin daha. Evet. Acaba Cafer annesine babasına karşı hata işliyor mu?
Hocam ben bazen eğer çok geç geliyor olsam da öyle böyle çok yorgun olsam da hatta yazın kaynakçılıkta bile çalışıyorum ama ona rağmen yine de dersimi yapıyorum.
Aferin. Peki onların senden şikayetçi olduğu herhangi bir konu var mı?
Bazen çalışırken onlar dışarıda oluyorlar. Benim çalıştığımı görmedikleri için çalışmadığımı düşünüyorlar.
Evet. Yusuf?
Hocam ben yani Arada sırada babama biraz karşı çıkıyorum.
Ne konuda mesela karşı çıkıyorsun babana?
Babama değil, anneme.
Annene, evet.
Hocam arada sırada beni bakkala götürmek isteyen.
Ha, bakkala gönderiyor, senin de hoşuna gitmiyor, itiraz ediyorsun veya ders çalış diyor. O konuda da bazen çatışma oluyor. Peki Furkan?
Yani hocam oluyor yani arada sırada. Ama böyle büyük bir şey değil. Mesela yani nasıl diyebilirim? Mesela bundan örnek yani nasıl desem biz geç yani işte ara sırada oluyor eskiden.
Evet, evet.
Oluyordu.
Aferin size çocuklar. Bu çok önemli.
Ama artık olmuyor.
Bakın çok önemli. Öz eleştiri yapabilmemiz. Öz eleştiri yani kendimizi eleştirmemiz, kendi yanlışlarımızı kınamamız bizi çok geliştirir. Ne yaptık şimdi? Dedik ki anlattık hak hukuku ve sonra size sordum. Hangi konuda hata yapıyorsunuz anne ve babanıza karşı? Siz de çok güzel, medeni bir şekilde hatalarınızı tespit edip itiraf ettiniz. Harika bir şey bu. Peki, çocuğun anne ve baba üzerindeki hakkı. Haklarından bazılarını ben size anlatayım. Sizin hakkınız. Çocuğun senin üzerindeki hakkı şudur diyor İmam Ali Zeynelâbidîn. Bilmelisin ki o sana nispet edilir. Yani çocuk sana nispet edildiği için senin de bir sorumluluk bilinciyle hareket etmen gerekir baba olarak. Çocuğuna güzel bir isim bırakman lazım. Valla bunun babası çok değerli bir insandı. Çok edepli, saygılı bir insandı. Çok bilgiliydi. Topluma çok güzel faydaları oldu. Kendi toplumuna, çevresine. Ne güzel değil mi? Baban hakkında böyle güzel şeyler konuşulsa ne iyi olur değil mi? İşte bu sizin onların üzerindeki haklarınızdan biri. Dünyada hayrı da şerri de seninle anılır. Yani baban kötüyse genelde çocuk falan kişinin oğlu ya babası da kötüydü. Babası adam olmamıştı, bu da kesin adam olmaz gibi böyle toplumsal alanda eleştiriler olabilir. Senin onun terbiyesinden güzel ahlak kazandırmaktan, yani sana güzel ahlak kazandırmaktan sorumludur baba. Senin eğitiminden baban sorumlu. Senin temel ihtiyaçlarından kim sorumlu? Baban sorumlu. Kötü yola düşmemen için çaba harcaması, doğru bir yol üzerinde olmandan kim sorumlu? Baban sorumlu. Kur'an-ı Kerim öğrenmenden kim sorumlu? Baban sorumlu. Dini eğitiminden kim sorumlu? Baban sorumlu. Ahlaki eğitiminden kim sorumlu? Baban sorumlu. Çocuklar bütün eğitim alanında, değil mi Adnan? Eğitim konusunda senden kim sorumlu? Annen ve baban. İkisi sorumlu.
Anladık mı? Sizin bu konuda onların üzerinde hakkınız var. Başka? Onu Allah'a isyandan ve günah yoldan alıkoymalısın. Baba olarak çocuğunu kötü yoldan alıkoymalısın diyor. Böyle yaparsan çocuğunu dünyada da ahirette de kurtuluşa hazırlamış olursun. Yapamazsan onun kötülüğün, yapamazsan ne olur? Onun kötülüğünde sen de mesul olursun. Yani sen sorumlusun baba olarak, anne olarak. Çocuk anne baba için emanettir. Emanete sahip çıkması gerekiyor. Nasıl sahip çıkması gerekiyor? Eğitimle, sevgiyle, bakımıyla. Onun hakkı iyi bir terbiye, ahlak eğitimi, dini bilinç kazandırma ve Allah'a kulluğa yönlendirmendir. Eğer anne baba bu sorumluluğu yerine getirirse hem çocuk hem kendileri için hayır olur. İhmal ederse çocuğun yanlışları onların sorumluluğuna da yazılır. Ne diyor Peygamber Efendimiz? 3 tane şeyden bahsediyor. Çocuğun baba üzerindeki hakkı. 1. Ona çok ahlaklı, iyi bir anne seçmek. 2. Ona çok güzel bir isim takmak. 3. Kur'an-ı Kerim ve Ehl-i Beyt sevgisini çocuklara aşılamak, öğretmek. Bunlar haklarımızdan bazıları çocuk olarak, tamam mı? Şimdi, peki, şimdi tespitte bulunduk. Değil mi çocuklar? Tespitte bulunduk. Hepimiz artık hatalarımızın ne olduğunu biliyoruz. Anne babamızın sözünü dinlemekten kaçınıyoruz genelde, değil mi? Bundan sonra ne yapacağız? Hüseyin, Utku, Mehdi, diğerleri Musa, ne yapacağız peki? Hatalarımızı tespit ettik mi? Biliyor muyuz hatalarımızı anne babamıza karşı? Ne yapmamız lazım? Evet, Hüseyin düzeltmemiz lazım. Nasıl düzeltmemiz lazım Cafer?
Davranışlarımızı değiştirmemiz lazım.
Davranışlarımızı değiştirerek. Nasıl değiştireceğiz Musa?
Atalarımızdan ders alarak.
Hatalarımızdan ders alarak diyor. Peki Hüseyin ne diyorsun sen? Nasıl değiştireceğiz? Nasıl düzeleceğiz?
Hocam onların her zaman sözünü dinleyeceğiz.
Evet, Hüseyin anne babamızın sözünü dinlememiz lazım dedi. Peki Utku, nasıl düzeltebiliriz bu yanlışlarımızı?
Evet, Utku da söz dinleyerek düzelteceğimizi söylüyor. Peki söz dinleyeceğimize söz veriyor muyuz? Söz veriyor muyuz? Çok güzel. Elif sen ne diyorsun? Nasıl düzeleceğiz? Anne babamıza karşı söz dinleyerek değil mi? Evet Mehdi?
Karşı çıkmayarak.
Çıkmayarak, anne babamıza karşı isyan etmeyerek, sesimizi yükseltmeyerek, bize görev verildiği zaman, iş verildiği zaman tamam anneciğim, tamam babacığım, yapacağım diyerek, yaparak. Anlaşıldı mı? Peki o zaman şimdi size bir ödev vereyim bu dersle ilgili. Eve gider gitmez ne yapıyoruz? Anne babamıza özür diliyoruz. Geçmişle ilgili yeni bir sayfa açıyoruz. Teşekkür ediyoruz bizimle o kadar ilgilendiği için.